YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımda kalıp videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dizinin yeni bölümünde Hande, Ferit ve Ayşe'nin arasını bozamayacak ama yılan Hande artık reydan çıkacaktır. Gözü hiçbir şey görmeyecek, babasını bile şikayet eden ruh hastası kim bilir Ayşe'ye ne tuzaklar kurar. Umarım Ayşe ve bebeğe hiçbir şey olmaz. Ulan Hande rahat dur. Artık yerinde bir an telefonda konuşan gizli düşman, bir an Hande psikopatı çiftlerimizin canını sıkacaktır. Ne yazık ki arkadaşlar Sinan Ferit'ten nefret edecek. Umarım affederler birbirlerini, yoksa bu Yaman yalakalık ederek kandıracaktır Sinan'ı. Arkadaşlar dizimizin yeni bölümünde Sancakzadeleri bekleyen felaketler oldukça Hande yılanı Yaman'la evlenmek için harekete geçti. Evet arkadaşlar, analiz videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.